TRT Spor. Galatasaray mı Fenerbahçe mi? İşte 11'ler. Spor Toto Süper Lig'in 13. haftasında Türk futbolunun iki devi Galatasaray ile Fenerbahçe bugün karşı karşıya gelecek. Her iki ekip de kazanarak zirveye yaklaşmak istiyor. İşte dev derbiye ilişkin tüm ayrıntılar. Nef Stadında yapılacak derbi, saat 19.00'da başlayacak. Müsabakayı hakem Halil Umut Meler yönetecek. TRT Radyo 1'den naklen yayınlanacak karşılaşmanın canlı anlatımını, maç merkezi farkıyla trtspor.com.tr'den takip edebilirsiniz. Süper Lig'de geride kalan 12 müsabakada 6 galibiyet, 3'er beraberlik ve yenilgi yaşayan sarı kırmızılı takım, topladığı 21 puanla haftaya lider Trabzonspor'un 9 puan gerisinde 4. sırada girdi. Fenerbahçe ise 6 galibiyet, 2 beraberlik ve 4 yenilgiyle 20 puan elde etti ve 7. sırada yer buldu. Karşılaşmanın 11'leri: Galatasaray, Muslera, Yedlin, Marcão, Nelsson, Van Aanholt, Berkan Kutlu, Cicaldau, Feghouli, Morutan, Kerem Aktürkoğlu, Halil Dervişoğlu. Fenerbahçe, Berke Özer, Ferdi, Minja, Tisserand, Novak, Sosa, Mert Hakan Yandaş, Zajise, Mesut Özil, İrfan Can Kahveci, Berisha. Galatasaray, iç sahadaki son 3 maçını kazandı. Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'de sahasında yaptığı son 3 maçı kazandı. Bu sezon deplasmanda yaptığı 7 maçta sadece 2 galibiyet alabilen, 3 beraberlik, 2 yenilgi yaşayan sarı kırmızılı takım, taraftarı önünde daha iyi bir performans sergiliyor. Nef Stadında çıktığı 5 maçın 4'ünü kazanan Galatasaray, bir müsabakadan da mağlubiyetle ayrıldı. Sarı kırmızılı takım, iç sahada oynadığı son 3 lig maçından 3 puan çıkardı. Fenerbahçe 8. haftadan sonra düşüş yaşadı. Sezona iyi bir başlangıç yapan ve 8. hafta sonunda liderlik koltuğuna oturan Fenerbahçe, ligde daha sonra oynadığı 4 maçta ise sadece 1 puan toplayabildi. Sarı lacivertliler, söz konusu dönemde deplasmanda Trabzonspor ve İttifak Holding Konyaspor'a mağlup olurken, iç sahada Aytemiz Alanyaspor'a yenildi. Fenerbahçe, tek puanını ise evinde Yukatel Kayserispor ile oynadığı karşılaşmada alabildi. Hürriyet. Galatasaray-Fenerbahçe derbisi öncesi nefesler tutuldu. Pereira'dan sürpriz karar, işte muhtemel 11'ler. Süper Lig'in 13. haftasında Galatasaray, sahasında Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Kıran kırana geçmesi beklenen Galatasaray-Fenerbahçe derbisi öncesi muhtemel 11'ler belli olurken, Vitor Pereira taktiksel diziliş kararını verdi. Galatasaray ile Fenerbahçe, ligin zirvesini yakından ilgilendiren derbide kozlarını paylaşacak. Süper Lig'in 13. haftasındaki dev derbide Galatasaray, sahasında ezeli rakibi Fenerbahçe'yi konuk edecek. Saat 19.00'da Nef Stadında oynanacak mücadele öncesi iki takım da hazırlıklarını tamamlarken sahaya çıkacak muhtemel 11'ler belli oldu. Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim, hücum hattında görev vereceği isimleri belirledi. Pereira'dan ters köşe. Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira ise, günlerdir konuşulan, dörtlü savunma mı oynayacak, üçlü savunma mı, konusunu netleştirdi.
Portekizli teknik adam, tüm ısrarlara rağmen üçlü savunma sisteminden vazgeçmeyecek. İşte iki takımın muhtemel 11'leri. Galatasaray Muslera, Dean Driedlin, Victor Nelsson, Marcão, Patrick Van Aanholt, Cicaldau, Berkan Kutlu, Sofiane Feghouli, Halil Dervişoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Mustafa Muhammed, Fenerbahçe Berke Özer, Attila Szalai, Marcel Tisserand, Kim Min-jae, Osayi Samuel, Mert Hakan Yandaş, Jose Sosa, Ferdi Kadıoğlu, İrfan Can Kahveci, Mesut Özil, Mergim Berisha. aSpor. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim Fenerbahçe derbisi öncesi konuştu. Oyun planımız çok açık. Süper Lig'in 13. haftasında Galatasaray, sahasında Fenerbahçe'yi konuk edecek. Zorlu randevu öncesi Sarı Kırmızılılarda Fatih Terim, açıklamalarda bulundu. Terim, Galatasaray'ın oyun planı çok açık, hele Ali Sami Yen'de. Mümkünse rakip yarı alanda oynamaya çalışacağız eğer yapabilirsek. Topun kontrolünü almaya çalışacağız ki Fenerbahçe top kontrolü yüksek oyunculardan kurulu, dedi. İşte detaylar. Süper Lig'in 13. haftasında Galatasaray, sahasında Fenerbahçe'yi konuk edecek. Zorlu randevu öncesi Sarı Kırmızılılarda Fatih Terim, açıklamalarda bulundu. İşte Terim'in sözleri. Bu kadar zaman sonrası gelen taraftarımızla bütünleşip, kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Derbilerin keyfini herkes çıkarmalı. Oyuncularıma da aynısını söyledim. Öyle bir gece olur inşallah. Bizde de taraftarda da özlem söz konusu. Şu atmosferi özlemişiz. Bir Beşiktaş maçıyla seyircisiz oynamaya başlamıştık, Fenerbahçe maçıyla seyircili dönüyoruz. Umarım güne yakışır bir maç olur. Felsefemiz, oyun anlayışımız değişmez ama rakibe göre, o güne göre, sonuca göre, bazı değişiklikler yapabiliriz. Kazanmayı hepimiz isteriz. Eğer mümkünse iyi oynayıp kazanmayı isteriz. Galatasaray'ın oyun planı çok açık, hele Ali Sami Yen'de. Mümkünse rakip yarı alanda oynamaya çalışacağız eğer yapabilirsek. Topun kontrolünü almaya çalışacağız ki Fenerbahçe top kontrolü yüksek oyunculardan kurulu. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.